Aman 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 aman.
Ben bunu bekledim.
Yani insanlara yapıldı.
Tamamen tarım aktarı. Bu da ne yapar?
Bu bölgede yaklaşık 10 yıldır anlaşmalı ekimler yapılıyor. Cipslik patatesler üretiliyor. Tabii bu bizi sevindiriyor. Özellikle üretimle ilgili her yapılan çalışma bizleri mutlu ediyor. Fakat her zaman söylediğim gibi bizim tek sorunumuz su. Suyla ilgili sorunumuz olmadığı sürece bu çiftçimiz her türlü üretimi yapıp Türkiye'nin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde arazi yapısına ve toplum olaraktan üretmeye her zaman hazırız. Tabii patatesle ilgili bu bölgede üretilen patatesler Türkiye'nin önemli markalarına üretim yapılıyor bu sahada. Yaklaşık bu bölgede 6000 dekar alanda bu firma, bir firmadan bahsetmek istiyorum, ekim yapıyor. Yaklaşık 15.000 ton civarında rekoltesi var. 1000 dekarlık alanda da özel tohumluk üretimi yapılıyor. Bu da Karaman'da örnek bir üretim. Tohumluk patates üretimi yapılıyor 1000 dekar alanda. Bu da tüm Türkiye'deki patates ekimleriyle ilgili burada tohumun üretildiğini söyleyebiliriz.
Peki bu kış patates fiyatları ne olur başkanım?
Ben yüksek olacağını düşünüyorum. Şimdi bu tarladan bir şey vermek istiyorum, bilgi vermek istiyorum. Bu tarlada üretilen patates, geçen yıl da buraları ziyaret ettim. Ben sürekli bu hasat zamanı bu araziyi geziyorum. Üreticilerimizle sohbet ediyorum. Sorunlar varsa çözüm amaçlı görüşmeler yapıyorum. Geçen yıla bakışın yaklaşık 6000 ton, 6 ton civarında bir dekar başı üretim bekleniyor bu araziden. Bu yıl 1000 ton civarında düşük olacağını söylüyorlar dekarının. Onu da ister istemez bu kuraktan dolayı bu düşüşün olduğunu düşünüyorum. Bu kuraktan dolayı yaşanan ürün verimliliği kayıplarından dolayı da fiyata yansıyacağını düşünüyorum. Şu anda tarlada bildiğim kadarıyla 2000 liraya kadar, 2500 liraya kadar patates satılıyor. Bu da üreticiye ister istemez yüksek fiyatta patatesin sofralara geleceğinin anlamına gelir.
10 senedir ben Karaman bölgesinde patates üretimi yapıyorum Karaman'da. İşte biz daha ileri gittik, işte kendi soğuk havalarımızı yaptık Karaman bölgesine. Yetiştirdiğimiz patatesleri depomuza koyuyoruz. Onu cips fabrikalarına gönderiyoruz.
Peki şunu söyleyebilir miyiz? Bu sene ciddi bir kuraklık yaşandı ülke genelinde.
Evet.
Patates fiyatları yüksek olacak mı? Herkes merak ediyor.
Evet, yani Türkiye genelinde bayağı kuraklık yani mevcut. Yani aldığımız verimleri alamıyoruz geçen senede. Ve alan tüm yurtta arkadaşlarımıza sorduğumuzda hepsi verim düşüklüğünü oluyor. Kuraklık geçti bu sene. Ne yaptıysak da sulama falan ama yağış gibi olmuyor kuraklık olduğu için. Ama bu sene yani biraz Türkiye'de patates az olacak. Yani istediğimiz tonajlar gelmeyecek Türkiye'ye.
Yani kilosu ne kadardan satılabilecek?
Yani normal fiyatların üstüne çıkacağını tahmin edebiliyorum. Yani normalde şimdi hasatta patates biraz uygun olması lazımken şu an üst düzeyde hiç beklemediğimiz bir rakamlarda. Yani ama kışın daha da yükseleceğini tahmin ediyorum. Yani istediğimiz rakamların bayağı yükseğinde olmasını şey yapıyorum, bekliyoruz.
Ben bu patatesi yaklaşık 5 yıldır ekiyorum. Inter firmasıyla anlaşmalıyım. O şekilde ekim yapıyoruz. Güzel, memnun. Ha, geçen seneki yıllara göre bir kuraklık bir dönemdeyiz. Geçen seneki verimlerimiz olmayacak gibi gözüküyor. Bir dekarda 1-1,5 ton bir kaybımız olacak gibi gözüküyor.